Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün küçükken oynadığım bir oyunu oynayacağım. Ama bunda bayağı geliştim. Haberiniz olsun. Şimdi Preston. Evet. Bizim bir tane tanıdığım bayağı geliştim. Ama yetmiş dörtte kalıyorum. Bir. Hayır. Bazen orada basılı tutup da kaybediyorum ya. O da sakarlık. Lan zıplamıyor. Vallahi bastım. Lan zıplamıyor işte ya. Birazdan görecek. Evet. Hadi. Evet, çok güzel gidiyorum. Aynen. Bazen burada kaybediyorum. Hayır. Ne güzel gidiyordum. Neyse sıra sonrakinde. Ama sonrakinde de vazgeçtim.
Predator or prey. Predator or prey.
Evet.
Knock 'em out. Knock 'em out. Predator or prey. Predator or
Hayır bak bazen dikenli doğru sürükleniyor, orada kalıyor. İşte bu. En yapamadım. Yüzde on, on birinde kalıyorum sürekli. Bak. Hadi.
Yes! Ama oraya ilk defa geçtim ya. Dur lan, benim barım nerede? Heh. Şimdi oynayabilirim. Arkadaşlar oyunu merak edenler varsa yükleyebilir. Ee, bunun şeyi de var. Paralısı da var. Ben şu anda bunu oynuyorum. Evet bu. Diğerleri bunlar. Bu Light. Şu World bitirdim bunu. Şunun imkansızlardan bir tane bitirdim. Hmm, nerede başka? Full versiyon. Ha bir de bu var. Full versiyon nerede lan? Ha, full versiyonu bana çıkartmıyorlar. Neden lan telefon neden? Neden? Neyse. İsterseniz P U B G videosu da çekeyim. Bir. Aa.
Human Electric Company is an exciting idle game where you
İnterneti kapatmayı unutmuşum. Hadi internet senin ben. Ee, neyse bununla başka bir şey kalmadı. Karak- burada karakter seçiyorsunuz. Ee, kar- arkadaşlar şu şimdiki seçili karakter bu yeşil kilitli olanları alabiliyorsunuz üstüne basınca. Ee, seçtiğim bir şey çıkıyor. Neyse bilmiyorum. Bilmediğim kelimeler. Size beleş bunu veriyor. Yani burada da ödüller var. Burada YouTube'da falan ne yaparsanız paylaşıyorsunuz. Ondan sonra da şey yapıyorsunuz. Madem bundan bir şey kalmadı, ben de P U B G oynarım biraz. Ana internet kapattıydım. Hmm. Oh, durun. Tamam, iki dakika yer açmıştım. İnşallah internet çeker. Bakayım. Hayır. Neden? Mercimek çorbasına yaklaşmak zorundayım. Dükkanın posterine niye yaklaşmak zorundayım ben? Lan mercimek değilmiş, kelle paçaymış. Ebe. İnternet gitgide azalıyor. Niye bir yere gidince internet gidiyor, bir yere gidince?
Nesi? Başlarım lan böyle işe. Başlarım lan. Bu modu bitirenler varsa beğensin. P U B G oynayanlar varsa abone olsun. Oynamıyorsanız da oynuyorum deyip ya da oynamıyorum deyip yorum yapabilirsiniz. Mesela en sevdiğim mod arena. Silah oyunu. Dur bugün neydi lan? Aa, bugün cumaydı değil mi lan? Ha, kütüphane var lan bugün. Sonunda. Sonunda kavuştum sana. En sevdiğim mod ve en iyi olduğu mod bu mod. Şu otuz bir olan benim seviyeli soldaki. Sanırım. Ya da otuz ikiyim <laughs> bilmiyorum. Seviyeme hiç bakmadım. Neden? Hmm. Evet. Benim telefon Samsung olduğu için yavaş yükleniyor. Bana niye böyle bir telefon?
The blue team has scored for the first time.
Oh shit. Here we go again. Mermi yerine. Oh shit. Oh shit. Here we go again. Eğil, eğil. Aynı olmaz. Ana, o benim Uzi'yle aldı lan. Neden hayat? Oo, bizon geliyor. En sevdiğim silahlardan biri. Çünkü çok güçlü. Oo, bak aşağıdan sıkma. Yın. Ha, gel lan buraya. Şimdi ananızı tövbe ne bileyim ben.
Sen ya. Ben de sürekli böyle kafa şey yapıyor, haberiniz olsun. Ben, benim için normal bunlar. Zor. İnşallah burada doğmaz. Tamam, burada doğuyor. Haş. Sekten saklandım. Evet. Bizon ile birini bekliyorum. Ee, hala gelmedi. Ha, bir daha gitti. Ne? Oğlum ben arenada mı Mini on dört ile savaşıyorum, hemen alamıyorum lan adamları. Onun dışarısı ne soğukmuş lan. Oo. Car doksan sekiz var hı? Hey Stinky. Oh shit. Ya abi bununla takıldım kaldım ya. Hem en güçlü silah diyorum ama yeniliyorum sürekli ya. Bu ne biçim şu?
About to win. Cover me!
Neyse en fazla yok. Oo. Ne? O B S sene mi vardı? Yok artık.
Killing spree for the blue team!
Yani en azından O B S varmış. Hı. O B
Baban de işe mi gitti?
He. Maç bittikten sonra video biter.
Hadi. Neden bu kadar çok beceriksizim? Aa, geliyor mu oraya?
The last one, and the blue team is in the lead.
Sonunda be. İçim rahatladı. Sürekli bir silahta kalıyorum. Sürekli bir silahta kalıyorum. Oo! Ne? O krepiyle o kadar uzaktan nasıl öldürdün lan beni? İlla gitme. Ensesine sıkayım dedim, olmadı. Hadi. Lan. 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 Senin.
Reloading!
Efendim. Hadi. Oh be.
Red team victory.
Lan neden lan neden? Neyse, kapatıyorum.